Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babamla birlikte ev yapacağız.
Minecraft'ta ev yapacağız değil mi?
Ha evet.
Tamam bakalım. Ben sana yardım edeceğim.
Ev yapacağız.
Sen e, ev yapmaya başla.
Tamam.
Başladın mı? Tamam.
Başlayalım. Nereye ev yapalım?
Sen tercih senin.
Bugün kendime dinozor yaptım.
Bu benim. Ben ha ben telefonuna bakacağım.
Şimdi...
<laughs>
Ne? Unuttun değil mi?
Ben televizyona bakıyorum hareket etmiyor diye. Tamam başlayalım hadi. Gerekiyor. Ben tahta koymadan sen haritayı bitirdin ya.
<laughs>
<laughs> Şimdi şu şekilde. Sence güzel ev olacak mı?
Tabii olacak. Biz yaparsak güzel olur.
Ben sana güveniyorum bakalım. Tamam sen başka bir şey yap. Ben burayı yaparım.
Ya! Bak hızlı olmaya çalışıyorum.
Tamam. Tamam sen e, şey yap. Başka yap. E, şimdi blok mu? Şunlardan mı koyayım? Ay, yanlış oldu ya. Şöyle.
Dur bir dakika. Hayır öyle değil.
Neyle? Sen bana yol e,
Dışına dışına. Dışına koyacaksın. Bak.
dışına tahta mı koyacaksın?
Hayır bak bundan.
He. Tam koydum.
Böyle gireceğim.
He, dışına doğru yapacağım. Bunun dışına doğru değil mi?
Anladın değil mi?
Anladım. O zaman ben, ben boydan boya gidiyorum. Sen diğer tarafları eksikleri tamamlamaya çalış. Benim yapabileceğim yerleri bırak bence.
Dur bir dakika ya. Bir sıkıntı var sanki.
Ne gibi?
He yokmuş tamam. Var.
Ne?
Yok.
<laughs> Karar ver.
Harbiden yok.
Pencere kısmından mı takıldın?
He, orada biraz takıldım.
Bakalım. Şuraya yapıyorum.
Ay.
Bu telefonu biraz ayarlamak gerekiyor.
Çabuk olmamış lazım.
Şimdi, şimdi, şimdi. Şu şekilde. Şöyle.
Şurası bitti.
Tamam, burayı bitirdim.
Camı da yapayım ben.
Tamam, camları yap. Şu çimene atayım. Ee, cam al.
Ee, cam yok. Dur alayım.
Şu çimen nerede?
Bak nasıl alıyorum. Sihirbazlık yapacağım sana. Tat elimde fırın varken cam oldu.
Nasıl yaptığımı sorma.
Üstünü kapatayım mı aynı bu şeylerle, taşlarla?
E, aynı taşlar değil.
Nasıl? Sen nasıl kapatacağımı göster.
Ee, bak. Dışı böyle, tamam mı?
Ha, dışı. Tamam.
İçi de tahta.
İçi tahta. Tamam, o şekilde yapayım o zaman. Tamam, sen e, diğer şeyleri yap, ben bunları tamamlarım.
Diğer şeylerimi.
Yani yapman gereken daha başka ne var?
Evin içini videoda
Evin içini düzenleyebilirsin.
ben evini evin içini iyi düzenlerim de sonra odalanma, odaklanmam lazım.
Tamam, odaklan o zaman.
Ay.
Aa, yanlış blok almışım yine.
Sen de hep yalnız bile kalıyor.
Ta, ta, beyaz tahta mı yapayım yine?
İçini beyaz tahtayla yap. Aa, bak.
Şu şekilde mi?
Ha, aynen.
Tamam.
Ben de yardım edeyim.
Çatı şeklinde mi yapacağız?
Bu çatı değil ki, üç katı. Sen demedin mi?
İki katlı mı?
He.
Tamam.
Hızlı olalım.
Oo, serisin.
Altı dakikamız kaldı.
Yapabildiğimi yapıyorum.
Ben ev içini ustamdan öğrendim.
Ustan. Ustan kim?
Mehmet amca.
He, <laughs> hangi Mehmet o? <laughs>
İstanbul'da.
Tamam, hadi öyle olsun.
Kesin İstanbul'da. Bana dedi ki, e, nereden geliyorsun dedi. Sormayacağım ben. <laughs> Dört dakika kaldı.
Tamam, neyse.
Hayır.
Tam dakika olayını karıştırma şimdi.
Su müzik kutusu mutfağın yanında çok.
Ee, şu şekilde evi bitirelim. Videomuzun da sonuna gelelim.
Çabuk olalım.
Evet.
Sandık.
Ya ben niye beceremiyorum bunları ya?
Beceremiyorum çünkü telefona alışmadım.
Bilgisayara da alışmadım ki. Alışamadım daha doğrusu.
Sonra sandık.
Sandık
Sen bana neden bakıyorsun? Tamam.
ne kadar yaptı diye merak ediyorum.
Tamam. Simya standı. Yatakta koyacağım.
Ben bitirdim sanki burayı. Şimdi şuraya da yapalım.
Ne yapalım? Mavi yapalım. Ne sevdiğim renk. Mutfağın yanında olmaz.
Şimdi bak. Ee, bu şimdilik basit bir ev olsa da baba oğul bir ev yapmış olduk değil mi?
Evet.
Yapıyoruz ya da şu an.
Yapıyoruz, evet.
Biraz daha ileriki zamanlarda daha gör, gösterişli, görkemli ev yapabiliriz. Buna inanıyorum.
Bu olsun. Bak çok güzel yapacağım işte. Bu.
Şu şekilde.
Bu. İçine koyacağım.
Hoş.
Yatak da yaptı. Ben daha üstünü <laughs> kapatamadım ya.
Yani çok çok güzel oldu. Bu ev mavi olacak her yeri. Mavi mavi. Su bile mavi olacak. Suyu mavi boyayla boyayacağım. Ya çiçek değil mi? Ha çiçek evet. Gelincik olsun.
Öyle olsun bakalım.
Mavi gelincik.
Tamam, bitti üstü.
Bitti mi?
Evet.
Tamam o zaman buraya gel. Simya standını şuraya koyalım.
Şey evi gibi oldu bu. Ee, Orta Doğu'daki evler gibi oldu.
Şurayı. Bak şimdi suyu maviye boyayacağım.
Suda mı yapıyorsun?
He.
Kapıyı açtım. Misafir geldi. Kapıyı açar mısın? Açtık. Kapıyı açtık.
Bak zil yapacağım.
Giremiyorum ki kapıyı.
Sen...
Çok kiloluyum ya.
Ay ev daha da bitmedi. Bak suya bak şimdi.
Ee, gördüm. Aa, güzel oldu.
Suyu boyadım. Suyu açık olsun biraz.
Evet, tamam bakalım.
Bu suyu içer misiniz ama?
Hmm.
Suda zil.
Zil. Aa, zil çalıyor mu peki? Ben ben denemek istiyorum onu.
Çalmıyor ama su çalabilir.
Hayır, belki çan gerekir oraya.
Aa, harbiden çam.
Çan var değil mi?
Var bak zil.
Tamam. Koy oraya.
Bak bu da olabilir.
Kapı. <laughs> Kapı yapmış.
<laughs>
<laughs> Aa, bu ışık değil mi? Vur bakayım.
Zil butonuna basmayı unutmayın.
Buraya bak. Tamam.
Kapıyı açtım hadi baskın. Öyle içeri giriyorsun işte. Öyle değil ama. Kitaplık yapayım.
Yap.
Şimdi bak kitaplık çok güzel yapacağım. Çok güzel.
Kitaplık da güzel.
Bak şimdi üstünü kürek alayım bir tane. Kürek lazım. Demir olsun. Bir de kamp ateşi. Ne yapacağımı sorma.
Tamam.
Bak şimdi.
Şey, tablo falan yapsan olur mu?
Olur bak. Buraya neden koydum de biliyor musun?
Evi yakacaksın ama.
Hayır.
Söndürdün.
Nasıl oldu?
He, şey için değil mi? Gösteriş için.
He. Şuraya da merdiven yapayım.
Vay be. Tamam, yap bakalım.
Şuradaydı merdiven.
Sen bilmiyorsun ki bunları. Suyu boyamayı falan.
Tabii bilmiyorum oğlum.
Şuraya kadar şuraya kadar olsun.
Tamam merdiveni yaptın da o merdivenin arkasındaki kitaplar nasıl olacak?
Heh.
Merdiveni, merdiveni yan tarafa alsan?
Merdiveni çekip alacak. Öyle merdivenler var ya, onun gibi yaptım.
He, o, yani yan tarafını alsaydın.
Mesela.
Tamam. Neyse devam et. Ben dışarıdayım. Benim işim bitti.
İşi bitti mi?
Evet. İnekler var dışarıda. Şimdi çan kapı zili.
Ekler mi var?
Sana geliyor mu ses?
Evet. Gelin gelin.
<laughs>
Gelsene. Bak yüzüne kapatırım.
Tamam geldim. Güzel bir oyunmuş ya.
Tabii güzel oyun.
Merdiven yapıyor. Merdiven. He, içe doğru.
Ana üçtü kapkaranlık.
E, kapattım ya üstünü. <laughs>
Bak.
Bunlara şey oluyor mu Buğra?
He.
Korkuluk.
Korkuluk mu?
Aa, Buğra ben bir şey yaptım. Kırdım ortalığı.
Ortalığı kırdın mı? Hayır.
Tamam burayı kapattım.
Geliyorum bak.
Ha yok yok duruyor duruyor.
Ha duruyor.
Elim oy çok karanlık yukarısı.
Çok karanlık tabii. Oraya ışıklandıracağım şimdi. Dur bir dakika. Ya ne yapıyorsun? Komşu.
Şey kork.
Her yeri dağıtıyor komşu.
<laughs> Güzel oldu.
Komşusun sen ya. Bak şimdi aydınlatacağım. Geliyor geliyor.
Bak köşede kaldım.
Ha bak ne güzel.
Bu ne la? Ha ışık yaptın değil mi?
Ee, şuraya da masa yapalım.
Çok mantıklı. Tamam.
Öyle değil.
La benim kafam niye yukarıda <laughs> yiyor? Aşağı gitsem mi ben? Ya bu ne? Yukarı bakıyorum şimdi.
Tamam. Masaya bak, model masa. Çekil bir. Şuraya şey koyacağım. Ne koyacağım ne koyacağım. Bu var.
Vazo koy. Masa değil mi o?
Aa, vazo evet koyabilirim.
E, bardak var mı?
Bardak.
Bardak olabilir, e, sürahi olabilir, vazo olabilir.
Bu olabilir mi? Ejderha nefesi.
Ejderha nefesi. Hmm.
Adamlar içer. İçmeyin. Ejderha nefesi içilir mi? Ay anam.
Ana video kaç dakika oldu?
Tamam olsun. Dayı zaten bitmek üzere değil mi? Bitiş tanıtımı yapacağız.
Tamam, üst katını ben yaparım.
Tamam.
Su gelince de koyalım.
Bu çok... Slime'lar var dışarıda. Onlarla savaşayım biraz.
Asafas geliyoruz. Geliyorum.
Onlar ne? Tabak mı? Örtü mü? Desen mi? Ne?
Tabak.
Tabak. Ee, et, tavuk mu koyacaksın? Oo. Ekmek de koyacak. Karnımı acıktırdı.
<laughs> Bak bu da da içecek.
<laughs>
Limonata gibi bir şeyler işte.
Da, ni- niye dik durmuyorlar?
Ha?
Dik durması gerekmiyor mu? Şimdi tavuk ekmeği koyacağım.
Dik durmuyor işte.
He.
Bak.
Tamam ben geliyorum. Yemek yemeye.
Gel yemek yiyelim sonra videoyu bitirelim.
Tamam.
Burada da et olsun. Burada da ekmek olsun. Heh, hadi otur.
Nasıl oturacağım ki?
Böyle. Dur bir dakika, sandalyeyi biraz çekelim. Anne bunu ya çekil bir. Heh.
Oturdum galiba ben.
Tamam.
Yo oturmamışım. Ne yapıyorum ben ya?
Hadi.
Ben ne yapıyorum?
Yemeği yiyelim. Nom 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 nom.
Nom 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 nom.
Aa! Nom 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 nom.
Neyse. Dışarı çıkalım mı?
E çok güzel oldu bence ya, baksana.
Evet güzel oldu. Bir tek aydınlatması yok. Ya, onu da yaptın değil mi?
E, yaptım.
Evet.
Üst katı biraz boş kaldı.
Gerçekten çok güzel oldu.
Üst katta şey var bak.
Olsun tamam bu da iyi. Tamam. Neyse. Videomuzu sonlandıralım mı?
Sonlandıralım.
O ne?
Ölmeme topatı, totami. Totami.
Totamin.
He, öylesine koyuyorum.
Tamam. Neyse. Veda edelim mi artık videoya?
Evet.
Oyunumuza. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi Buğra'yla güzel bir ev yaptığımızı düşünüyoruz.
Evet.
Ve içini de doldurduk.
Çok güzel yaptım.
Değil mi?
Evet. Bu.
Heh. Şimdilik bizden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.